Sor bakalım. Merhaba arkadaşlar. Elif Ela bir daha sor bakalım.
E, Diyorsun, bu demiyorsunuz.
Evet.
Tabii ki demiyoruz.
Gelmiyorsun. Pekala. Ne yapıyorsun sen?
Bu da kanadım. Atıyorum.
Atma. Sen ne yapıyorsun?
Kocaman kule yap.
Evet, kule yap.
Kocaman kal.
Kartopu mu oynuyorsun Elif Ela?
Evet.
Hı hı. Anla.
Kocaman.
Kocaman evet.
Anne, göstereyim mi bunu?
Tamam.
Ay, Ben de kocaman kaladım.
Evet, Ela'da kocaman kar var arkadaşlar. Evet Elif, Ela size bir soru soruyor.
Aa düştü. Düştü.
Yukarıya gidelim mi gitmeyelim mi eve?
Gitmeyin.
Evet Elif Ela kar topu oynuyor. Bizim buraya azıcık kar yağdı. Arabaların üstünde. Bakalım.
Acaba burada gibi.
Arkadaşlar burnu kıpkırmızı olmuş bir Elif Ela.
Anne bir pen. Ay kardeşim. Ne kadar topum var güzel mi?
Evet çok güzel.
Anneanne pencere de var.
Pencereden alamayız.
Anne lütfen lütfen.
Hepinizin yılbaşı kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Sen de arkadaşlarının yılbaşını kutlayabilirsin.
Ana.
Hadi söyle bakalım hepinizin yılbaşı kutlu olsun.
Ee, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.